Arkadaşlar merhabalar, burası Crypto Yoldaşlığı. Bugün muhteşem bir airdrop var elimizde, Mono. Peki nedir Mono arkadaşlar? Mono doğayı destekleyen bir uygulama arkadaşlar. Ayrıca kendi Mono tokenları var. Peki bu tokenlar ne yapılabiliyor? Arkadaşlar burada çeşitli şirketlerin, iş yerlerinin vesaire reklamları yapılıyor arkadaşlar. Bunları reklamları alarak buradan Mono puan kazanabiliyorsunuz. Tabii ki bunu yapmak için bildirimleri açmanız lazım. Fakat bizim için önemli olan ne? Mono bir etkinlik düzenliyor arkadaşlar. Her getirdiğiniz arkadaş başına 5000 Mono puan kazanıyorsunuz ve bunun bir sınırı yok. Yani istediğiniz kadar arkadaş çağırabilirsiniz ve yatırım, KYC, MYC hiçbir şeye gerek yok. Tabii ki yapabilirsiniz KYC ama bu size kalmış tamamen, sizin keyfinize. Peki ne yapacağız hocam? Hemen uygulamayı indiriyorsunuz size verdiğim linkten arkadaşlar. Android veya Apple kullanıyorsanız ilgili linklerden uygulamayı indiriyorsunuz. İsmi Mono. Uygulamayı indirdikten sonra telefon numarasınızı yazıyorsunuz ve kaydoluyorsunuz. Bakın ben de kaydoldum. Daha yeni kaydoldum ve böyle bir ekrana atıyor size. Aşağıda menü var. Buradan hemen sağ aşağıda bakın hesabıma tıklıyorsunuz. E-posta adresim tikli değilse e-posta adresinizi tıklayıp e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Orayı onaylıyorsunuz. Bakın bu bilgileri ben de daha onaylamadım. Peki burada ne yapacağız? Arkadaşlar öncelikle Mono puan kazanacaksınız. Benim size verdiğim davet kodunu buraya gireceksiniz. Bakın davet kodunu gir var. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya ne yazıyorsunuz? 0 D 90 F. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben de tabii bu kod örtüşmedi. Çünkü kendi kodum. Siz bu kodu yazarak 5000 mono puanı kazanıyorsunuz. Cebinize atıyorsunuz. Daha sonra arkadaşını davet et bölümü var. Bakın burada. Buraya da basıyorsunuz ve sizin davet kodunuz burada çıkıyor. Bunu da şuradaki paylaş butonu yardımıyla arkadaşlarınıza atıyorsunuz arkadaşlar. Herkes kazanabilir. Ramazan boyunca geçerli. Daha ne olsun? Daha ne olsun diyoruz arkadaşlar. Ayrıca sadece bu etkinlik değil. İzinlerin bölümüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada şu izinleri açarak size bildirim gelmesini onaylıyorsunuz, tamam mı? Ve bu size bildirim geldikçe size mono puan veriyor arkadaşlar. Bu mono puanlarla ne yapabiliriz? Hemen kumbarama aşağıdan tıklıyorsunuz. Bakın nakite çevir deyip banka hesaplarınıza gönderebiliyorsunuz buradan arkadaşlar. Bütün bankalar var. 10.000 mono puanı topladıktan sonra bankaya gönderiyorsunuz. O da 2 tane davet koduna bakar. Yani 2 kişiyi buraya davet etseniz 10.000 mono puanınız oluyor. Onu yolluyorsunuz buradan hemen. Peki başka indirim koduna dönüştürebilirsiniz. Bağışlayabilirsiniz. Hediye çekine dönüştürebilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. Daha ne olsun. Crypto yoldaşlığıyla bu airdrop'u da paylaştık arkadaşlar. Başka etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Hoşça kalın.